Herkese yeni bir Beyza Hanım'la Free Fire videosundan selamlar, sevgiler.
A new dawn of civilization shall come after this endless night. A new dawn of civilization shall come after this endless night.
Videoma hoş geldiniz efendim. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bir arkadaşımızın ayar videolarımızın yorumlarına yazdığı bir yorumu aldım. Böyle ilgi çekici ayarları denemek istiyorum arkadaşlar.
A new dawn of civilization shall come after this endless night.
Abla 6 saat uğraştım. Her cihaz için uyumlu ayarımız budur demiş. Ekranda da şu an görüyorsunuzdur zaten. Ayarlarda da göstereceğim. Bugün bu ayarı deneyeceğiz ama bugün bu ayarı BR dereceli deneyeceğiz. BR dereceli de ilk defa ayar deneyeceğim arkadaşlar. Mantıklı mı değil mi bilmiyorum. Bana mantıksız geliyor ama deneyeceğiz. BR dereceli'den istediğimiz verimi alamazsak ayarımızı EÇ dereceli tekrardan test edeceğiz.
A new dawn of civilization shall come after this endless night.
Bu videoları çekmek benim için zor oluyor efendim. Sizler de şöyle benim o zorluğumu kolaylaştırmak adına videolara yorum ve like atarsanız çok mutlu olurum. Hepinize buradan kucak dolusu sevgilerimi yolluyorum. Videomuzun detaylarına geçmeden hemen önce sizler için şu anda hesap.com.tr'de çok büyük bir çekiliş yapıyoruz.
A new dawn of civilization shall come after this endless night.
Yılbaşı özel çekilişine katılmadıysanız hala katılabilirsiniz. Aranızdan 6 kişiye büyük elmas ödülleri hediye ediyoruz. Şu an ekranda da görüyorsunuzdur canlarım. Açıklamada Beyza Hanım çekiliş linkimiz bulunmakta.
A new dawn of civilization shall come after this endless night.
Oradan çekilişimize katılmayı unutmayınız. 2,5 hafta sürecek bir çekiliş. Şu an 2,5 haftası kaldı. Normalde 3 haftalık bir çekiliş. Öyle. Çekilişe katılınız efendim. Sistematik bir çekiliş olduğu için sizlere çıkma şansı çok yüksek. Sizlerin katılımlarına göre de yine çekilişlerimiz devam edecek.
A new dawn of civilization shall come after this endless night.
Ve bir de hesap.com.tr'de elmas fiyatlarımız oldukça uygun biliyorsunuz ki. Ve de elmas aralıklarımızı hesap.com.tr son güncellemeden sonra bayağı bir genişletti. 110 elmastan 7194 elmasa kadar istediğiniz tutarda elması uygun fiyatlı bir şekilde yükleyebiliyorsunuz.
A new dawn of civilization shall come after this endless night.
Bu çok güzel bir şey bu arada. Arada çünkü 300 elmas var, 400 elmas var, 500 elmas var, 1000 elmas, 2000, 1500 elmas, bu tarz tutarlar var.
A new dawn of civilization shall come after this endless night.
Bunları kolaylıkla yükleyebiliyorsunuz ve sizlere birçok ödeme seçeneği sunarak da ekstra sitemiz kolaylık sağlıyor. Açıklamaya hem kayıt linkini hem çekiliş linkini bırakıyorum. Çekilişe şiddetle katılmanızı öneriyorum. Çünkü ödüllerimiz çok güzel. Sizler daha çok katılım sağlarsanız biz bu ödüllerin miktarını yükseltiriz ve yine sizlere harika çekilişler sunabiliriz efendim. Haberiniz olsun. Detaylar açıklamada mevcut zaten. Ne yapıyoruz şimdi? Bu ayarımız 6 saatlik uğraşılmış bir ayar. Bu 6 saat uğraşılmış ayar bizlere 6 saate mal olmasın inşallah denemek diyorum. Görmüş olduğunuz gibi 112, 100, 150, 99, 51 bayağı dengesiz bir ayar. Yani bence bayağı uğraşılmış zaten. Anlatabiliyor muyum? Ve demiş ki arkadaşımız ateş tuşunu da 71 yapın demiş. Bakalım yaptık. Çok büyük ama olsun. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Maçımıza geçiyoruz ama öncelikle şu grafikleri bir yükseğe alacağım ben. Maçımıza geçelim. İyi seyirler.
İnşallah ablacığım, inşallah. Uçak ve atlayacağımız bölgenin renkleriyle olan uyumumuzdan ötürü. Bak bak bak, gördünüz mü, şey gelmiş. Dur şimdi atlayacağız. Atlayışımızı kış diyarı karlar ülkesine yapıyoruz efendim. Ben de diyordum bu şey geldi mi gelmedi mi atlama için yardım göstergesi. Ha geldi. Ah be beyefendi, ah be beyefendi. Ya da hanımefendi misin neysen. Orada. Hop şuraya hemen. Goodbye. Korku salarım korku. Vallahi bence de yani. İntikam için geldin de. Mesela nereye? Kayıp buraya gelecek şimdi. Dur bakayım gelecek mi? Yes.
Double kill.
<laughs> Hoşça kal. Tam istediğim oldu tam. Kendine cici bak. Şu diğeri nerede? Neyse biz burayı terk edelim. Evet sevgili Factory sakinleri. Beyza Hanım'ın kilhanesine yazılmak istiyorsanız sizi karşıma bekliyorum. Ana beni görüyorlar. Yukarıda mı çatışıyor bunlar? Yukarıdalar herhalde. Hadi gidelim.
Triple kill.
Boss Bey merhabalar. Bu kime sıkıyordu? Ha gördüm. Buraya gel buraya. Yanıyorsun.
Quadra kill.
Sezen Bey yani hoş mudur sizin şu yaptığınız hareketler? Karakterimi yakıyordunuz. Aa. Evet gördüm seni. Geliyorum. Ay şu bizim aradığımız adam olmasın bu? Bak duruyor, hiçbir şey yapmıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Dur bakayım. Ana. Evet bu o gariban.
Dominating.
Merhaba. <laughs> Kıyamam sana. Adam mı var orada? Ay seni gördüğümü san... Aa konuşamadım bak hele. Seni görmediğim falan sandıysan yanıldın. Sana bombam da yok. Tüh.
Unstoppable.
Nereye beyefendi?
Sen ne yapıyorsun orada? Allah aşkına. Hayır. Geliyor. Nereye? Öyle kaçarsın işte beyefendi. Haddini bileceksin, haddini. Hayır ya, bu nereden çıktı be? Benim buzumuzu kırmayın da bir rahat durun lütfen. Al işte. Gerçekten bu nedir ya? Yani bir şey değil mi? Bakın bir iki maç denedim. Sürekli aynısı oluyor arkadaşlar. Gerçekten sürekli aynı muhabbet. Hani maç geçmişimi de gösterebilirim. Hep bir saçma sapan arada kalma durumlarından ölüyorum ya. Vallahi sinirim bozuluyor. Benim kaderim mi bu? İkinci bir maç girelim de. Karlar Diyarı'na doğru yolculuğumuzu başlatıyoruz. Hop. Atla Beyza Hanım. Biraz kötü mü indik sanki? Buraya gelsene. <clears throat> Kaldırma kendini.
Double kill.
<laughs> Özgüvenli. Severiz. Çıktı.
Triple kill.
Kendine iyi bak. Aha. Gelsene buraya. Gördüm seni vallahi. Come here, come here, come here.
Quadra kill.
<laughs> Ağaca tırmanırken yakaladık adamı. Yukarıda adamlar var şeyde. Factory'de. Factory sakinleri Beyza Hanım'a kill olmak için sabırsızlanıyor sanırım. O yüzden oraya bir gidelim. Orada bir karışık gibi bir el atalım. Bir sakinleştirelim orayı. Beyza Hanım iğnesi yapalım onlara.
Dominating.
<laughs> Hanımefendiyi kola takmışlar. <laughs> Hanımefendiyi FGL 60'a takmışlar. Ateş topuna takmışlar hanımefendiyi. O beyefendi buraya geliyor mu acaba? Bence gelsin. Tabii. Gitmesin. Oh. Patlaması gerekmiyor mu ya? Gerçekten. Ay, geri geliyor.
Oo, yok artık. Bu canavar kamyonun patlamama sebebiyeti nedir acaba? Gitmiş.
Unstoppable.
Bu da herhalde bedava kill bize. Garena'nın hediyesi. Aha. Gördüm onu. Dur. Hayır. Kırsana hanımefendi ya. Oradan çıkacağım. Elindeki silah sıkıntılı.
Rampage.
Çabuk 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 git git git, bir şeyler ver. İyi, 5 tane buzumuz var. Yavaş yavaş alana gideceğim. Son dakika dikkatli oynamamız gerekiyor artık diye düşünüyorum tabii. Ortada da kalmak istemiyorum arkadaşlar. Gördüm. O nereye bakıyor? Yok artık ya, nasıl ya? Şunun canı bir, öldürün şunu. Nasıl ölmüyorsun mesela? Şu an elimde AK-47 olsaydı bu kesin ölmüştü. Net ölmüştü bu arada. Tövbe yarabbim, hayır. Onu arkaladılar galiba. Ben arkalanmayayım inşallah. Ne yapıyor? Ne atıyor bu? Ya hayır ya. Şuna bir bomba. Hadi.
Killing spree.
<laughs> Kendine iyi bak beyefendi.
Killing spree.
<laughs> Hoşça kal. Nereden vurdu o beni ya? Nereden vurdu o?
Killing spree.
Yes be! İşte bu kadar. 10 kill bu ya efendim. Şükürler olsun. Çok şükür gerçekten. <laughs> Winner winner chicken dinner. Evet, harika bir maç. Harika bir booyah alıyoruz. 10 kill gayet keyifliydi, eğlenceliydi. Dikkatli oynadık, güzel oynadık. Win'i aldık. Umarım keyif almışsınızdır. Bu arada ayardan bir şey anladım mı? Anlamadım. 6 saat uğraşılmış bir ayar bu. Bilmiyorum, telefondan telefona da fark edebilir. Ben de DPI yok dediğim gibi. Bu şekilde bu ayarın yorumunu da sizlere bırakıyorum. Umarım keyif almışsınızdır canlarım. Sizleri çok seviyorum. Yeni videolarda görüşene dek kendinize iyi bakın. Bu ayarı EÇ dereceli de denemeyeceğim. Çünkü bayağı uzun bir video oldu. Yüksek ihtimal 2 maç yaptık. Öyle söyleyeyim. Umarım eğlenmişsinizdir. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Yılbaşı çekilişine katılmayı unutmayın. Hepinize kucak dolusu sevgilerimle hoşça kalın.